Merhaba arkadaşlar, bugün sizler birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz Supraland Six Incher'da. Six Incher. Oh. Evet arkadaşlar, en son burada kalmıştık. Kirlen. Buraya gireceğim. Bakalım alıyor mu? Oy bu koku ne? Git buradan. Para var, şunları alayım. Hmm, çok güzel ve temiz kokmayı seviyorum. O parayı alamadım. Lanet olsun. Burada da insanlar var. Ay çöp. Ne yapacağız? Buraya koy. Ah. Yeah boy. Doluydu. Şimdi sildim. Beni içeri al abi. İçeri aldı. Bugün mutlu konumdayım. Şu metali kıralım. Her şey plana göre işliyor. Berbat, iğrenç planı. Bekle. Yeni bir vatandaş mı? Kafes kafasına hoş geldin mavi evladım. Ben senin evladın değilim mi? Seni yukarı kattaki malikane davet, davet, davet ederim. Şehir bir meritokrasi. Kendileri kanıl, kanıtlamadıkları sürece yoksul alt tabakayı üst katlara çıkartamayız. Rampayı kaldırın. Kaldırıyoruz. Pazar her şeyin... Pazar mı? Pazardan iki ekmek aldım, eve gidiyorum. Paraları çekiyor oğlum bu. Gitti eliniz olmuşsun. Ha ha. Girme lan şerefsiz. Vallahi söveceğim. <clears throat> Görünüşe göre dışarı çıkabildiğim tek yol kasabanın tepesinden geçiyor. Çocuğum ben de bilmiyorum. Karaya giden bir yol ara. Ah, bunu kırıp. What the hell? What the hell? What the hell? Ha, bu farklı adam mı? Selam. Buradan ne alabiliyorum ben? Elmas. Şimdi ben nereden para bulacağım? Burada para var mı ki?
Aha, orada para var. Hemen oraya gitmem lazım. Para mı? Hatta. Burada şuraya zıpladı be. Yes. Zıpladı. İçeride bir tonlarca para var. De ama ha burada. Bara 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 bere bere bere. Baralar varmış. yirmi paraya alıyoruz galiba. Para. Orada para var. Ama alamıyorum. İyi. Uçma şeyi yok mu ya bunda? Kibrit. Evet, ben parayı nerede bulacağım? Burada para vardır belki arkasında. Evet, varmış. Üç tane mi çıktı çıka çıka? Şuraya ışınlanmak istiyorum. Sandık mındık yokmuş. Evet abi, para. Bir tanecik para kaldı be ya. Orada para mı gördüm ben? Oh, para para para. Bere bere bere. Para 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 verin para. Yardım et. Pardon, biraz kendimi kaptırmışım da. Yeah. Yuppi. Şunları da kırayım bari. Hem de iki tane dostum. Alayım şunları beyefendi. Hop. Alacağım bunu. Şimdi bunu kırabiliyor mu? Bu sefer kırabiliyorum. Ne kadar güzel konuştu, bir kazman var. Allah Ekber. Evet, burada ne yapacağım? Burada yer var, buraya gideceğim. Yeşil anahtarcık. Ben bu anahtarı nerede kullanacağım? Evet. Moki, Moki. Aa, burada kullanıyor musunuz Moki? Hemen git onu düzelt Moki. Aa, parlaklar gördüm. Yoksa bu ışına, ışınlanmam. Güç ışını mı? Dedim, güç ışını çık. E, biliyoruz bunu ya. Biri oynamıştık ben.
Yol da yapabiliyoruz. Arkadaşlar ben hemen biliyorum çünkü ben bir kez bu oyunu bitirmiştim. O yüzden kontrollerini biliyorum. Ama kazma ne nasıl var ben onu bilmiyorum. Onu çek. Birinci bölümde bunlar vardı galiba. Heh, bir de bu vardı. Unutmuşum bu. Ben oraya uçmak istiyorum. Para. Görüşürüz abi. Yükseltme mi? Havadan çık. Bir dakika yüklenmeye için. Onu biliyoruz be ya. İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Şuraya bir bakacağım. İstasyon mu var orada? Ben bilmiyordum sanki. Şimdi dönüyoruz yola. Akşama ekmek aldım. Eve gidiyorum. Akşam annem bana altı canları varmış. Hani de altı canları varmış. Bana vuracaktı, vuramadı. Hi. Çık şuraya. Şuradan aa, sandık var. Ha. Oraya yetişmiyor musun? Bunun tadına bak. Yetişmez zaten. Woohoo. Hmm, neyse. Birazcık bağırma olabilir. Kusura bakmayın o yüzden. Bu birinci oyunda da vardı. İkinci oyunda da vardı. Öyle kaldı. Aa, bunları böyle çekebiliyormuş. Oğlum bunun bir ayında ayak. Yine mi sen lan? Bir de sen ha. Ben nasıl bunu tutturamadım? Vur yine ha? Öldün öyle gerizekalı. Ben şunu çekeceğim, seni değil. Kendisi yere düştü, ben bir şey yapmadım. Senin... Gel ha? Korkuyor musun? Buraya çıkmanın bir yolunu bulmam lazım da. Burada boss fight var, ben biliyorum. O yüzden can şeyi koydular, ben biliyorum. Bilirim ya.
Yo, boss fight değilmiş. Ben niye gerizekalı gibi davrandım? Ama çıkabilir. Dedim de çıkmadı. Allah kahretsin. Oldu. Minecraft'a hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizler birlikte Minecraft oynuyoruz. Altın ne alaka? Minecraft mı oynuyorum ben? Aa, Minecraft videosu için abone olun. Catboy'la çekeceğim. Oit. Recep İvedik. Ay bunu hiç bilmiyordum ya. Şunu ben alayım bari. Bunu nereye? Ee, bunu öldürecek mi? Öldüremem. He. Tak şunu şuraya. Ne oldu lan? Bak kılıcına. O da tutulmuş. Bence tutunma şeyi gelecek. Bildim. E buradan nasıl çıkacağım ben? Ha. Abu Zittin. Bu Zittin'i bir öldüreyim. Abu Zittin hemen öldü ya. Hı. Abu Zittin öldü ama ya. Ne? Buradan çıkabilirim. Çık bakalım, tutun oraya. Ha, şimdi bunu yapabilirim. Niye ben böyle yaptım? What the hell? Düştüm. Paramı istiyor. İstiyor. İkinci para. otuz bir mi? Tövbe tövbe. <laughs> Şimdi nereye gideceğiz bir bakalım. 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 Buradan. Buradan zıplayacak mıyım? Da tam tersi böyle mi geçeceğim? Gel vay. Gel vay yapsana. Allah Allah. Şimdi sen kaldın.
Larsan böyle olur. Baramı istiyorum. Çek şunu şuraya. Çalıştır. Havada yapıyorum. Uçma kemeri. Onu kıramıyorum. Obsidyen. Şey var. Aha. Bir açtım. Evet, kibrit var. Ne için kullanacağım? Karton buldum. Voila va. Oh man. Hayır, niye düşüyorsun gerizekalı? <laughs> Gucci. Kibrit alacağım. İki ekmek al, bir kibrit aldım, eve gidiyorum. Akşama ne yiyeceğiz? Çevir şunu. Burası neresi abi? Nerede büyük bir sarı kristal mi? Sarı kristal. Sarı kristal. Allah Allah. Var mıydı ya birinci oyunda? Allah Allah. Allah Allah, yeni gelmiş. Burada kırmızı da var. Bir spoiler vermiş olabilirler. Buraya asla polis sokamayacağız diyeceğim de. En azından buradan geçebiliyor. <laughs> Bu kutuyu al, buradan sokacağız. Şunu da alayım, belki yardımcı olur. İnşallah. Şimdi ha, bu kolay canım. Elimden bundan gideceğim. Ah, çıktım. Burada kutu bir şey yok ya.
Yukarıdaki var, kapıyı açmalı. Şimdi yine mi koli sokma diyor? Evet, bu kızgın. Nereye attı lan? Kolimi ver. Kesinlikle bir tane buradan koli sokacağım. Saygılar abi. Burada yol var. Buradan çıkacağım. Hı? Parayı alacağım. İyi. Bunu nereye takacağız? Buraya mı takacağız? Gel bir bana ver. Adam açtı lan. Saygılar abi. What the hell? Bir tane kutu sokmamız lazım buraya illa ki. Ben biliyorum, bir tane işe yarayacak. Hmm. Orada yer var. Ha, oraya yetişeyim. Tamam, bu burada dursun. Hadi bakayım. Birinci katta vardı bir tane. Onu mu alacağım? O para varmış üstte. Gel bir bana ver. Aklıma bir şey geldi. Taktım şunu, aldım şunu, ne işime yarayacaksa. Hop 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 hop, o adam yetişmeden hemen. Hesapladığım gibi burada bir yer var. Buradan çıkıyoruz. Para. Işınlanma topu olsa ben buradan girerdim. O gerizekalı adam. <laughs> Buradan mı çıkartacağız? Bana düşme dedik ya. Geleceğim buraya bak. Benle kalacağım. Şaka mısın?
Ver. Ver bana ver. Hıh, geldi sonunda be. Eh, çıktım. Allah Allah. Buraya nasıl çıkacağım? Neyse ben buradan ilerleyeceğim. Bara. Buradan da çıkayım bir. Oraya şimdilik çıkmayacağım. Ama barayı alacağım. Burada bir yer var mı? Para. Benim orada paralar oraya gitmemi söylüyor. Burada boşluk var. Orada yok mu? Burası niye var o zaman? Altta bara falan var mı? Yok. İyi bari. Evet abi buradan nasıl çıkacağız? Bir de geri dönülmüyor. Ha, orada şey var. Böyle mi? Heh. Üstte bir şey var mı? Yok. Nasıl çıkacağım? Burada bir şey var. Diğer yolda bir şey var mı? Para var. Burada bir şey var mı? Yok. Almak istiyorum. Diğer vardı. He. Los. Buraya zıplayacağız. Adios amigos. Adios amigos. Geçtim buraya, ne çıktı abi? Mıknatıs itişimi. Wow. Bu yayın kaç dakika oldu ya? Pardon. Birazcık hastayım. Şu kadarcık ya. Şu kadarcık. Evet abi buradan nasıl çıkacağız? Boşuna mı geldim ben? Belki de buradan atlayacağız. Dur bir dakika. Neyse buradan gideceğim.
Oraya gitmek istiyorum. <gasps> Wow. Meow. Şöyle yalnız. Biliyordum canlarını. <laughs> Oraya çıkamıyor. Bir para içinde bu yapılmaz ama. Hemen. Geri nasıl çıkacağım? Çıkış yolu. Baş. Tutunursun be. Üçgen geldi. O kadar da az gitmezsin. Oraya da gidersin. Allah az kalsın düşüyordum. on para gelecek değil mi? Aynen. Ve gidiyor. Vay canına, yükseltmeyi mi aldın? Yepyeni ışık taşıyasını için kefes kafasına kibes kafasına dönüştürsün. Arkadaşlar ben bu bölümü burada bitiriyorum. Hadi görüşürüz. Baba.